Nigar'ın Dünyası'ndan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu çok hoş modeli yapacağız. Yurt dışında gördüğüm bir modelde yapılışı yoktu. Bir bere üstünde gördüm fotoğrafta ve bu şekilde modeli çıkardım. İnşallah siz de severek yaparsınız. Fazla vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Ama başlamadan önce lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet, modelimizi oluşturmak için 4'ün katı ilmek çekmemiz gerekiyor. 2 tane de kenar ilmeği ile 4'ün katı artı 2 olarak çekeceğim. Şu an 30 tane ilmek çekeceğim ben. 2 tanesi kenar ilmeği, 28 tanesi de örneğimi oluşturmak için. Altına ufak bir lastik yapacağım kıvrılmasın diye. Şimdi ilmeklerimi çekip bitirip geliyorum. 30 tane ilmeğimi çektim. Şimdi 2 ters 2 düz lastik yapacağım. Haroşa da yapabilirsiniz. Size kalmış. Bir ters, ikinci tersim. Arkaya aldım ipimi. Bir düz, iki düz. 2 ters, 2 düz. Bu sırayı böyle tamamlıyorum. 2 ters 2 düzle. Sıranın sonuna geldim. Arkaya geçtim. Bu sefer ne görüyorsak onu yapacağız. Şimdi bakıyorum 2 tane düzüm var. Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum. Bir düzüm var, onu örüyorum. Sonra 2 ters. 2 tane düzüm var. 2 düz. Bu şekilde lastik öreceğim birkaç sıra. 4-5 sıra öreceğim. Ondan sonra modelimizin için zemin hazırlayacağız. 4 sıra lastik ördüm. Şimdi zeminimizi oluşturacağız. Modelimiz düz üzerine oluşuyor. O yüzden bu sıranın tamamını düz olarak öreceğim. Birkaç sıra bu şekilde öreceğim. Hepsini düze çeviriyorum. Yani bu sırada bütün ilmekleri düz olarak öreceğim. Şimdi düzü zaten böyle buradan girerek örüyorum. Tersleri çevirirken tabi size kalmış tercihinize. Tersleri çevirirken onu şöyle yapıyorum. Şöyle düz olarak. Ön teli arkaya çevirip ilmek alıyorum. Bu sırayı böyle bitiriyoruz. Bu sırayı bitirdim. Arkaya geçtim. Arkada da ilmeklerim artık ters görünüyor. Arkada da bütün ilmeklerim ters olduğu için hepsini ters olarak örüyorum. Bu sırayı da böyle tamamlıyoruz. İki sıra daha böyle gideceğiz. Ön tarafta düz, arka tarafta ters şeklinde. Yani 4 sıra önden baktığımızda 4 sıra düz görünecek. Ondan sonra modelimizi koymaya başlayacağız.
Önden baktığımızda 4 sıra düzümüz var. Şimdi modelimizi oluşturalım. Kenar ilmeğimizi zaten saymıyorduk onu. Kenar ilmeğimi bir alıyorum. Daha sonra şöyle 2 ilmek sonra örmüyorum. Ama ilk ilmek sayıyorum. Bakın 1, 2. 2 ilmeğin arasına, içine değil. Bu iki ilmeğin tam arasını düşünün ve buradan itibaren 3 sıra aşağıya gidelim. 1, daha şöyle iyice yaklaştırayım. Bakın şu kenar ilmeğimi çıkardım şimdi. 1, 2 ilmeğin arası. Buradan itibaren 3 sıra aşağı iniyorum. 1, 2, 3. Bu ikisinin arasından şuradan ilmek çıkartacağım. Örmeden. 1, 2 buradayız. İkisinin arası 1, 2, 3. Buradan giriyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. Şöyle iyice çekiştiriyorum. Bu modelin bir benzerini paylaşmıştım. Burada ufak bir değişiklik var. Göreceksiniz biraz da. Sonra bu iki ilmeği örüyorum. Şu an ortadayım. 2 tane daha örüyorum. Yani toplamda 4 tane düz örüyorum. 3, 4. 4 tane düz ördüm. Bakın ilmek çıkardığım yer şurada. Aynı yerden geriye dönüp bir ilmek daha çıkarıyorum. Aynı delikten ilmek çıkardım. Şöyle biraz çekiştirelim. Şöyle bir V oluştu. Şimdi hiç örmeden bir sonraki yine aynı şeyi yapıyorum. Bakın 1, 2 tane ilmeğim var. 3 tane aşağı iniyorum bu iki ilmeğin arasından. 1, 2, 3. Buradan girdim. İlmeği çıkardım. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Geriye dönüp o çıkardığım yuvadan bir tane daha ilmek çıkarıyorum. Sırayı bitirdim. Bakın toplamda 7 tane V oluştu. Arkaya geçiyorum. Şimdi arkada ne yapacağız? İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Şimdi ilkine baktığınızda ilk bizim V'miz. Yani ekstra çıkardığım ilmek. Kenar ilmeği dışında. Bu ekstra çıkardığım ilmekleri, yani arttırmaları hiç örmüyorum. Örmeden diğer şişimi alıyorum. İpim önde. Bakın burada o var. Arttırma var. Bunu direkt diğer şişime alıyorum. Arada 4 tane düz örmüştük. Burada ters görünüyorlar. 4 tane ters örüyorum.
1, 2, 3, 4. Şimdi yine arttırdığıma geldim. Direkt diğer şişimi aldım. Bir sonrakinde yine ilki arttırdığım, yine diğer şişimi aldım. Yine 4 tersimi örüyorum. 4 tersimi ördüm. Yine arttırmalarıma geldim. Diğer şişimi aldım. Öbürkünde yine diğer şişimi aldım. Yine 4 ters. Bu şekilde bu sırayı bitiriyoruz. Şimdi burayı bitirdik. Arkaya döndüm. Burada da artık kesmelerimizi yapacağız. Yani arttırdıklarımızı kapatacağız. Onda nasıl yapacağız? İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Şimdi arttırdığım var. Aynı diğer bundan önce paylaştığım videodaki gibi. İlkini düzeltiyorum ilk olarak. Şöyle tersine çeviriyorum. Sonra hemen arkasındaki ilmekle ikisini birden düz kesme yapıyorum. Bakın düz bir V oldu. Aradaki iki tane düzü örüyorum. Şimdi buraya geldik. Burada yerleri değişik. Bunların yerlerini değiştirmem gerekiyor. Şimdi bunu ilk şöyle çıkarıyoruz. Bunu döndürüyorum. Bunu da şöyle aldım. Diğer şişime takıyorum yine. Yine düz kesme yapıyorum. Bu şekilde. Yine aynısını yapacağız. Sonraki V. İlk önce çevirdim. Düz kesme yaptım. İki düz ördüm. Şişimden iki ilmeği çıkartıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Bunun yönünü değiştiriyorum. Bunu da normal diğer şişime takıyorum ve kesiyorum. Şimdi şurada yaptığımı kısa bir şekilde yapılışını göstereceğim. Burada bir şey yok, aynısı. İlmek kaçırma durumu olduğu için ben şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi bu ikisinin yerini değiştirmem gerekiyor. İlkinde buradan böyle giriyorum. İkincisinde ortadan girip arkadan ikisinin arasından çıkarıyorum. Ve şişi bırakıyorum. Şişi bırakınca otomatikman dönmüş oluyor bunlar. Diğerine takıp düz örüyorum. Yerini değiştir. Kes. İki düz. Buradan içten. Evet, bu sırayı böyle bitireceğiz. Arkayı da normal ters olarak örüp geleceğiz. Evet. Arka tarafta ters ördüm. Tekrar ön yüze geldim. Şimdi öbür modelimizi koyacağız. Öbür modeli koyarken direkt üstüne değil. Önceki modelimizde hep üst üste gidiyordu. Bu öyle değil. Onda bir de aralarda tersler vardı. Şimdi burada ortadan oluşturacağım. Şimdi ortadan oluşturacağım için şimdi burada bir kaydırma işlemi yapmam gerekiyor. Tam orta, ikisinin ortası şurası.
Bunun altından şuradan ilmek çıkartacağım. İkisinin ortası burada olduğu için nereden itibaren 1, 2, yani şuraya kadar örmem gerekiyor. Sonra ilmek çıkartacağım. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane düz örüyorum. Şimdi ilmek çıkartacağız. 1, 2. Buradan aşağı 3 tane sayıyorum. Aralık. 1, 2, 3. Zaten şuradaki boşluğa geliyor. Şurada büyük bir delik var. Oraya denk geliyor. İlmeğimi çıkardım. 4 tane düzümü örüyorum. 1, 2, 3, 4. İlmek çıkardım aynı yerden. Bir tane daha ilmek çıkartıyorum. İlmek çıkardım. Hiç örmeden hemen diğeri. 1, 2 tane sonrasında 3 sıra aşağı. 1, 2, 3. Bakın şöyle ayırdığımda burada zaten delikler var. Kendi kendine oluşuyor. Oralardan çıkartıyoruz. Çıkarıyorum. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Yine oradaki yuvadan bir tane daha çıkarıyorum. Sıranın sonuna kadar bunu yapacağız. Son ilmeğimi çıkardım. Bakın 3 tane kaldı. Bunları başta da yine 3 tane böyle vardı. Bunları normal düz olarak örüp bitiriyoruz. Şu şekilde görünüyor. Arka tarafta öncekiyle yaptığımızın aynısı. Arttırdıklarımızı örmeden diğer şişimi alacağım. 3 tane düz, ters pardon, 3 ters. Sonra arttırdığım ilmek, onu diğer şişime aldım. 4 tane tersimi örüyorum. Şimdi 2 tane arttırdığım var. Direkt örmeden diğer şişimi alıyorum. Ve yine 4 tane ters. Böyle tamamlayalım. Ön yüze geldik. Şimdi yine toplama sıramız. 2 düzümü ördüm. Yine geldim. Ne yapıyorum? Yönünü değiştiriyorum. Düz kesme yapıyorum. 2 düz. Sonra bu ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Ve yine düz kesme yapıyorum. Daha demin göstermiştim. Buralara artık hızlı geçeceğim.
Böyle keserek gideceğiz. Arkada yine bir ters örerek ön yüze geleceğiz. Arka tarafı ters ördüm ve ön yüze geldim. Bundan sonrası bütün adımlar tekrar edeceğiz. Yani burada bunun üstüne artık yine şu yaptığımızı yapacağız çaprazlayarak. Bu adım bu adım şeklinde devam edecek. Şimdi ben birkaç sıra öreceğim ve son halini size göstereceğim.
Evet, birkaç sıra ördüm. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu. Şöyle. Buna benzer başak modeli paylaşmıştım. Onun bir değişik versiyonu. Ama bu da çok hoş oldu. Ben bunu yurt dışında bir berede gördüm. Hemen modelini çıkardım. Yapılışını bulamadım, yani yoktu. Kendim böyle bir şey uydurdum. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok zevkli ördüm. Çabuk ürüyor zaten. Ama birazcık daha kalın bir iple veya daha ince bir şişle. Aynı ip daha ince bir şişle örülse de olurmuş. Siz de o şekilde yaparsınız. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Destek olmayı, abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın.